Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Genç Kızların bu aralar beyaz atlı prens olan Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler geldi. Dizilerinin sezon finaline çıkması ardından işte oyuncular hepsi birer birer tatil sezonunu açtılar. Mert Ramazan Demir de tatil sezonu, sezonunu açanlardan oldu. İşte Mert Ramazan Demir e, mavi sular arasında çektirdiği tatil pozlarını Instagram hesabından paylaştı. Ben de işte Mert Ramazan Demir'in yeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.